Herkese merhaba. Evcil hayvanlarımın bakımlarını yaparken video çekmek istedim. Güzel sütlacım da selam verdi. Değil mi? Ginepikler çok seviyor yeşilliği. Bunsuz bir hayat olamazdı herhalde onlar için. Al bakalım. Gel. Buraya koydum. Sen de ye. Köri. Bu da köri kız. Bu ailenin devamı da var tabi. Bu Scarlett. Kumaları. Bu da Murphy. Kocaları. <laughs> Murphy. Size de biraz yeşillik verelim. Al bakalım. Gel. Gel gel, korkma. Alıp nereye kaçacaksın Scarlett ya? Afiyet olsun. Yiyin bakalım. Bu bebekler chinchilla bebekler. Bunlar yeşilliği pek sevmezler. Değil mi güzelim? Gel bakalım. Siz ne seversiniz? Çekirdek. Hemen size çekirdek getirelim. Gelin bakalım. Çekirdek mi geldi? Bunların da kafesi böyle. Bunları ben yaptım. Çünkü hiçbir yerde satılmıyor çinçillaya uygun ahşaplar.
Dekorasyon fikirlerinde genelde Pinterest'ten bakıyorum. Al bakalım. Bunlar dört kardeşler. Dört arkadaşlar. Al bakalım. Fındıra fındık. Fıllık. İki erkek, iki dişiler. Al bakalım. Gel. Al al. Alın bakalım. Ödül maması gibi düşünebiliriz bunları. Ne yaptık ki ödül veriyorsun kardeş? Gel buraya. Zıp zıp. Devam edelim. Sizi de çok vakit kaybetmeyelim. Gel kızım. Niki. Niki'nin şu an bir tane bebeği var. Bebeği orada dursun. Bunlara yeşillik vermiştim. Biraz yemişler. Birazını bırakmışlar. Ethan ve Fındık yavru yaptıkları bir dönemde olduklarından biraz hırçınlık yapıyorlar. Değil mi Fındık? Gel. Gel. Gel kızım. Gel güzel. Bebeklerine bakalım. Bir tane bebekleri var bu kuluçkada başarılı olan. Ethan. Sinirli çocuk. Çok sinirlisin, çok agresifsin. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Fındık. Hadi git yavrunun yanına. Güzellikler. En yeni katılan arkadaş herhalde benim güzel kızımın kocası. Yeni eş oldular henüz. Gel bakalım güzel kız. Gel.
Ha, sen kaçmazdın. Sen dışarı çıkardın. Ne oldu sana? Ne oldu sana? Kocayı bulunca değiştin hemen. Gel oğlum gel, korkma. Erkek yabani ama yani insana pek şeyi yok gibi. Gel bakalım. Ama iri bir kuşmuş. Güzel. Yavrularının güzel olacağına inanıyorum. Bir de bu kızcağızımın kız kardeşi var. Burada. Gel bakalım. Gel. Gel gel. Kocanı bırakıp nereye gidiyorsun? Gel. Gel bakalım kızım. Hı. Gir sen içeri. Benimle oynama. Eşek sıpası. Hemen kaçacaksın ya. Bunların da yeni yumurtaları var. Ama doğal olduklarını düşünmüyorum. İlk kuluçkası olduğundan dolayı. Hiç bir tanesi dolu gibi de. Bakalım. Bunlar da yeni kuluçkaya yatıyorlar. Umarım başarılı olur. Evet, sıra bunlarda. Bunlar biraz karma bir kafes oldu. Yani aslında kumrular yeni yeni alışıyor buradaki mubi arkadaşlara. Bu kız çirkef olduğu için, bu kız çok çirkef bir kız olduğu için, değil mi Maviş? Güzel oğlum. Gel. Gel. Paşa yabani bir çocuk. Asla alışmıyor. Zaten artık 6 yaşında falan sanırsam. Alışsa da alışmasa da artık böyle gelmiş böyle gidiyor. Mavişim. Maviş henüz genç. Zaten bu saçaklı kızla da eş gibi davranıyorlar. Bir kere kuluçkaya yattılar ama yumurtaları hepsi boş çıktı. Kumrularımın defalarca kere başarısız kuluçka geçmişi var. Yani bunlar garip bir çift. Asla yavrusu olmuyor. Şimdilik bu kadar.